Daha önce ateşle su gibi bir sevda yaşamış iki kardeşimizin yeniden alevlenmiş aşklarını okuyorum. Ateş bir gün suyu görür, yüce dağların ardından. Tutulur onun deli dalgalarına, hırçın hırçın kayalara vuruşuna. Gel sevdalım ol, hayatımın anlamı ol der suya. Su bakar ateşin gözlerindeki sıcaklığa ve dayanamaz. Al, gönlüm senindir, amadeyim der. Sarılır ateşle su birbirlerine, sımsıkıca, hiç kopmamacasına. Derken ateş küle, su buharlaşmaya yüz tutar. Su küser, alır başını gider uzak diyarlara. Ateşi bir başına bırakır. Ateş kızar. Düşer suyun peşine günler boyu, geceler boyu, diyarlar boyu, yakar o ormanları durur. Derken bir gün tekrardan yüzü, tekrardan yolu suya varır ateşin. Ateş bakar suyun gözlerindeki duruluğa. Ateş susar, ateş susar. Ateş döner yüreğindeki aşkıyla. Ateş o gün anlar ki sevmenin bazen de gitmek olduğunu. Gitmek olduğunu ama asla yitirmemek olduğunu. İşte o gün bugündür ateş sudan, su ateşten kaçar olmuş. Ama ateşin yüreğini sadece su, suyun yüreğini ise sadece ateş alır olmuş. Ve tekrardan ateşle su bir, birleşmek ister. Bunun üzerine araya sanki bir, sanki bir meleğin eli de, değer gibi ateşle su tekrardan bir aşk yaşamaya başlar. Daha doğrusu ateş sudan tekrardan bir aşk ister. Ve der ki, gel baştan yazalım şu kaderi. Hadi canım atalım içimizden acıyı, hasreti, kederi. Farz et ki geçmişten hiçbir şey yaşamadık. Aha bugün başlamış gibi. Ben yalnızlıkta, sen yalnızlıkta. Tekrardan yaşatalım bu aşkı, bu hasreti, bu özlemi. Sen bana sevdalı, ben sana aşık oldum bu dünyada. Yeniden yaşayalım be gülüm.